Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye medyasının başarılı ismi Ebru Şahinden olacak. Güzelliği ve muhteşemliğiyle sevilip seçilen oyuncumuzun en güzel görüntülerini bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.